Aklı evde kalanlara müjde. Yüzyılın konut projesi başlıyor.
Müjde, müjde! Haydi şimdi el ele, ev sahibi
Yüzyılın konut projesi başlıyor.
Oğlum, yüzyılın konut projesi başlıyor.
Allah! Açıverin şu televizyon sesini. Reis Cumhur konuşuyor be ya.
beş yüz bin konut ile inşallah milyonlarca vatandaşımızın kalbine dokunacağız. Yuva olacağız, aş olacağız, başındaki çatı olacağız.
Kavuştuk güvenceye, ev sahibi Türkiye, kutlu olsun millete, ev sahibi Türkiye.
Hayırlı olsun inşallah.
Çekiyorum.
Yüzler hep gülsün diye, ev sahibi Türkiye, aşk ile sevda ile, ev sahibi Türkiye.
Yüzyılın konut projesi ev sahibi Türkiye başlıyor. beş yüz bin konut ile hayaller yuvasını buluyor. Türkiye'nin dört bir yanında sağlam ve güvenli yaşam alanları yükseliyor.
Yükselin geleceğe, ev sahibi Türkiye, beş yüz bin konut ile ev sahibi Türkiye.